Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz on beş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa bin yüz elli bir. Sağlıkla ilgili acil bir durum yaşandığında hangi numarayı aramalısınız? A yüz elli beş, B yüz on iki, C yüz on. Cevap B. İkinci aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi okul geçidini gösterir? Cevap C. Üçüncü yukarıdaki cümlelerden doğru olanları maviye, yanlış olanları kırmızıya boyarsanız cümlelerin boyanmış hali aşağıdakilerden hangisi olur? Cevap A. Dördüncü trafik kuralları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Trafik işaret ve levhalarına uymamıza gerek yoktur. B. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçitleri kullanılmalıdır. C. Yayalar, kendilerine kırmızı ışık yandığında karşıya geçebilir. Cevap B. Beşinci aşağıdaki görsellerden hangisinde çocuklar trafik kurallarına uygun davranmıştır? Cevap A. Üçüncü Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz on beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.